Merhabalar, diş hekimliği mesleği aklınızın bir köşesinde mi? Belki de geleceğinizi bu alanda şekillendirmeyi düşünüyor musunuz? O zaman harika bir yere geldiniz. Hadi gelin bu yolculuğun tüm detaylarına, zorluklarına ve güzelliklerine birlikte bir göz atalım. Şimdi diş hekimi deyince aklımıza ilk ne geliyor? Belki bir dolgu, belki bir diş çekimi ama aslında olay bundan çok daha fazlası. Bir diş hekimi genel sağlığın kapısı olan ağzın koruyucusudur. Yani hem bir tıp insanı, hem bir mühendis, hem de bir sanatçı aslında. Bilimle estetiği bir araya getirip o harika gülüşleri tasarlayan kişi. Peki bu kadar önemli bir meslek acaba size uygun mu? Gelin şimdi biraz kendimize dönelim. Bu bölüm adeta bir ayna olacak. Bakalım diş hekimliği sizin karakterinize ve yeteneklerinize ne kadar uyuyor? Şöyle bir dürüstçe kendinize sorun bakalım. Başarılı bir diş hekimini diğerlerinden ayıran o temel özellikler bende var mı? Gelin neymiş bu özellikler bir bakalım. Evet, liste karşımızda. Şimdi bir öz değerlendirme zamanı. Fen bilimleriyle, özellikle biyoloji ve kimya ile aranız nasıl? Elleriniz hassas mı? Milimetrik işlerde sabırla çalışabilir misiniz? Çünkü burada sabır gerçekten kilit bir rol oynuyor. Bir de estetik göz, renkleri, şekilleri ne kadar iyi algılıyorsunuz ve tabii ki insanlarla iletişiminiz. Unutmayın, karşınızda endişeli bir hasta olabilir. İşte bu özelliklerin birçoğuna evet bu bende var diyorsanız yola çıkmak için harika bir potansiyele sahipsiniz demektir.
Tamam, bu meslek bana göre dediğinizi duyar gibiyim. Harika. O zaman şimdi de yol haritasını çıkarma zamanı. Diş hekimi olmak için hangi basamakları tırmanmanız gerekiyor? Gelin birlikte inceleyelim.
Her büyük yolculuk gibi bu da ilk adımlarla başlıyor. İlk olarak lise diplomanızı cebinize koymanız gerek. Ardından da üniversite kapılarını aralayacak olan o büyük sınav, yani Yükseköğretim Kurumları sınavında iyi bir derece elde etmelisiniz. Bu ikisi maceranın başlangıç bileti. Evet, Diş Hekimliği Fakültesi 5 yıllık oldukça yoğun bir maraton. İlk 3 yıl daha çok temel tıp bilimleri, anatomi, fizyoloji gibi dersler ve bir yandan da el becerilerinizi geliştireceğiniz pratik eğitimlerle geçiyor. 4. sınıfta ise işin rengi değişiyor ve ilk defa gerçek hastalarla çalışmaya başlıyorsunuz. İşte o an teorinin pratiğe döküldüğü heyecan verici bir an. 5. yıl ise artık bir hekim adayı olarak cerrahi, protez gibi farklı bölümlerde staj yaparak mesleğe tamamen hazırlandığınız ve sonunda o kıymetli diplomayı elinize aldığınız yıl oluyor. Yalnız burada çok önemli bir konuya parmak basmak lazım. Bu yolculuğun ciddi bir maddi boyutu var. Diğer birçok fakülteden farklı olarak diş hekimliğinde pratik derslerde kullanacağınız pek çok aleti, malzemeyi kendiniz satın almak zorundasınız. Bu da eğitim sürecini biraz daha masraflı hale getiriyor. Bu gerçeği en başından bilmekte fayda var.
Eğitim tamam, diploma cepte. Peki şimdi ne olacak? Gelin bir diş hekiminin profesyonel dünyasına adım atalım. O beyaz önlüğün içinde bir gün nasıl geçiyor bir bakalım. Aslında bir diş hekiminin günü asla monoton geçmez. Her hasta yeni bir hikaye, yeni bir problemdir. Güne bir hastanın derdini dinleyerek başlarsınız, sonra röntgen gibi yardımcılarla doğru teşhisi koyarsınız. Belki bir dolgu, belki bir diş çekimi yaparsınız. Bazen diş eti tedavileriyle uğraşırsınız, bazen de daha karmaşık cerrahi işlemlere veya porselen kaplama gibi estetik protezlere odaklanırsınız. Ve tabii ki tüm bu işleri yaparken elinizin altında müthiş bir teknoloji var. Hastanın oturduğu o donanımlı koltuktan tutun da dijital röntgen cihazlarına, yüksek hızla dönen aletlere ve tabii ki her şeyin hijyenik olmasını sağlayan sterilizasyon ünitelerine kadar. Modern diş hekimliği gerçekten de teknolojinin en son imkanlarını kullanır. Bir diş hekimi muayenehanesini gözünüzde canlandırın. Pırıl pırıl, hijyenik bir ortam, havada o kendine has temiz ilaç kokusu. Genellikle ayakta yoğun bir tempoda çalışılan gün boyunca hem hastalarla hem de asistanlarla sürekli bir iletişim ve takım çalışması gerektiren dinamik bir ortamdır burası. Ve şimdi geldik herkesin aklındaki o can alıcı sorulara. Mezun oldum, peki ya şimdi? Nerede çalışacağım, ne kadar kazanacağım ve kariyerimde nasıl daha ileri gidebilirim? Bu grafik Türkiye'deki tabloyu çok net bir şekilde özetliyor aslında. Gördüğünüz gibi diş hekimlerinin çok büyük bir çoğunluğu, yaklaşık %70'i özel sektörde, yani kendi muayenehanelerinde veya özel kliniklerde çalışıyor. Geri kalan %30'luk kesimse devlete bağlı hastanelerde veya ağız ve diş sağlığı merkezlerinde görev yapıyor. Peki bu iki yol arasında ne gibi farklar var? Özel muayenehane demek, kendi işinin patronu olmak, daha fazla özgürlük ve potansiyel olarak çok daha yüksek bir gelir demek. Ama bunun bir de başlangıç maliyeti var ki o oldukça yüksek. Kamu sektörü ise sıfır maliyetle, düzenli ve garanti bir maaşla çalışmanın güvencesini sunuyor. Yani biri girişimcilik ruhu, diğeri ise daha fazla istikrar demek. Kendi kliniğini açma hayali kuranlar için altını çizmemiz gereken bir gerçek var. Muayenehanede kullanılan o ileri teknoloji cihazların neredeyse hepsi yurt dışından geliyor. Bu da demek oluyor ki yatırım maliyetiniz tamamen döviz kuruna endeksli. Bu durum özellikle mesleğe yeni başlayan genç hekimler için en büyük finansal zorluklardan biri haline gelebiliyor.
Ve işte en çok merak edilen konulardan biri kazançlar. Rakamlar iki sektör arasındaki farkı çarpıcı bir şekilde gösteriyor. Kamuda çalışan bir diş hekimi asgari ücretin yaklaşık 4 katı bir gelir elde ederken, kendi kliniğinde işleri yolunda giden başarılı bir hekimin kazancı bunun çok daha üzerine çıkabiliyor, hatta asgari ücretin 10-12 katını bulabiliyor.
Peki diploma her şeyin sonu mu? Elbette hayır. Kariyerinize yön vermek için önünüzde iki temel yol var. Birincisi uzmanlık. Diş hekimliği uzmanlık sınavına girerek ortodonti yani tel tedavisi veya cerrahi gibi bir alanda uzmanlaşabilirsiniz.
İkinci yol ise akademik kariyer. Doktora yaparak üniversitede kalabilir, hem yeni nesil diş hekimleri yetiştirir hem de bilimsel araştırmalar yapabilirsiniz.
Evet, gördüğünüz gibi diş hekimliği hem bilimi hem sanatı içinde barındıran, büyük bir özveri ve sabır gerektiren ama sonunda insanlara sağlık ve mutluluk vermenin o eşsiz tatminini yaşatan bir meslek. Peki, şimdi size soruyorum. İnsanların hayatına dokunacak, onların gülümsemelerini güzelleştirecek bu anlamlı ve bir o kadar da zorlu yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Karar sizin.